Evet arkadaşlar, odyogram yorumlama serimizin üçüncü videosuna hoş geldiniz. Bundan önce maskelemeyi anlatmıştık. Bir de bir tane vaka sunumu yapmıştık. Şimdi de akustik refleks ölçümü ve yorumlanması hakkında bir video çekeceğiz burada. Videomuza başlayalım hemen, çok da uzatmadan. Şimdi ilk olarak sormak istediğim bir şey var. Akustik refleksi neden ölçeriz? Ee, ve akustik refleks neden oluşur? Yani bunu biz mi oluşturuyoruz yoksa bu otomatik oluşan bir şey mi? Öncelikle bundan biraz bahsedelim. Biliyoruz ki orta kulakta kemikçikler var. Malleus, incus, stapes diye. Bu kemikleri görsellerde görmüş olduğunuz gibi, yani görsel şey açıdan çekilmiş, yani şu kulak zarı beyaz, yani beyaz mavimsi şey kulak zarı. Onu ön taraf olarak düşünün. Şu bizim, yani şu taraf, şu taraf kulak zarı. Şu hemen şurada da şey var, koklea var. Yani şu stapesin tabanı nereye dayanıyor? Kokleaya dayanıyor. Burası yani. Bizim stapes kası dediğimiz kas hangisi? Şuradaki kas. Şu kas. Şimdi demişiz ki stapes kasının kasılmasıyla orta kulakta esnekliğin azalması, gerginliğin artmasıdır. Bu refleks normal insanlarda işitme eşiğinden seksen doksan desibel daha yüksek bir sesle uyarıldıklarında elde edilebilir. Yani bu ses, bu refleksin asıl amacı ne? Yüksek sesli bir ses geldiği zaman, yüksek şiddetli bir ses daha doğrusu, kulağımızı bu şimdi yüksek şiddetteki sesten korumak için oluşan bir e, otonom bir refleks. Yani bunu bilerek yapmayız. Hadi kasım kasıl gibi bir şey yok. Ses geldiği zaman eğer yolaklarda ya da orta kulakta ya da ne bileyim dış kulakta bir sorun yoksa eğer, bu kas kendi kendine kasılıyor. Ve ne yapıyor kasılınca? Kokleayı, yani iç, iç kulağımızı yüksek sesteki o e, yüksek şiddetteki o sesi kokleanın içine girmesini engelliyor. Böylece kokleamızı korumuş oluyor. Eğer kokleanın içine girerse o ses ne olur? Kokleaya kalıcı zarar verebilir. Kokleaya kalıcı bir zarar verdiği zaman bundan dönüş yapabiliyor muyuz? Hayır. Kokleaya yapılan bir zarardan geri dönüş sağlayamayız. Onun için bu kasımız oldukça önemli bir kas. Şimdi kası neden ölçtüğümüzü anlattık. Kasımızın ne olduğunu anlattık. Kasımızın nasıl oluştuğunu anlattık. Şimdi kasımızı, yani bu akustik refleks olayını nasıl ölçeriz? Buna giriş yapacağız. Buna giriş yaparken e, kontra ve ipsi olayı var. Yani kontra ve ipsi olayı herkesin ama herkesin karıştırdığı bir şey. Yani kontra deyince ne oluyordu? Yani sol kontra tamam da mikrofon nerede? Hoparlör nerede?
Sağ kontra deyince, sol kontra deyince kafalar iyice bir karışıyor. Onun için ölçüm kısmına gitmeden önce şu kontrayı, ipsiyi iyice bir oturtmak gerekiyor. Onun için şu şeyde görmüş olduğunuz, görselde görmüş olduğunuz şey, şurası dış kulak yolu, kulak zarı nokta nokta olan. Bir de en baştaki bizim probumuz. Şimdi probda üç bileşen var. Pompa, mikrofon ve hoparlör. Pompa ne işe yarar? Şu probla kulak zarı arasında bir alan kalıyor. Yani orada bir sonuç olarak bir hacim var orada. O hacmi dengede tut, e, dengede tutmaya yarıyor. Yani o hacmi sabitliyor. Neye göre sabitliyor? Kulak zarının en esnek olacak şekilde e, hacmi sa yani şöyle söyleyelim. Kulak zarının belli bir şey var sonuç olarak. Yani hareket eden bir şey, hareketli bir şey. Onu en iyi titreşebileceği ortamda, hacimde, atmosferde diyelim o zaman. En iyi atmosferde tutabilmek için bu pompayı kullanıyoruz. Ondan sonra mikrofon var. Ondan sonra hoparlör var. Bu üç şeyi bilmemiz gerekiyor. Bu üç şey aynı yerde yer alıyor. Yani mikrofon başka bir yerde, hoparlör başka bir yerde değil. Üç şey aynı yer içinde. Görselini bulmaya çalıştım ama görselini bulamadım. Ee, bizim normal timpano yaparken kullandığımız prob'takinin aynısı. Yani o probun içinde aslında bu bileşenler var. Şimdi burası okey, burası tamam. Prob var. Bir de yani eğer hiç timpano yaptıysanız, eminim yapmışsınızdır. Timpano yaparken bir de orada bir şey var. Tek taraflı bir kulaklık var. Yani tek taraflı supra bir kulaklık. Şöyle göstereyim size bir dakika. Tek taraflı kulaklık dediğim şöyle bir şey. Yani bunu prob olarak düşünün. Bu da tek taraflı supra kulaklık. Yani burası yok. Şurayı görmeyin. Bu prob, burada tek taraflı supra kulaklık. Şimdi normalde probumuzun içinde, yani bunun içinde hem mikrofon hem hoparlör hem de pompa var. Bu ipsi yaparken diyelim ki ben sağ tarafıma ipsi yapacağım. Bunu direkt koyuyorum sağ tarafa, sağ kulağıma. Şeye gerek yok. Ekstradan supraya gerek yok. Ama kontra yapacaksam eğer, kontra yapacaksam eğer buna ihtiyacım var. Çünkü kontra, kontra demek ne demek? Sesi başka bir yerden göndermek demek. Şimdi şu görselle daha iyi anlayacaksınız.
Kesikli kesikli olanlar ipsi, kesikli olmayanlar kontra. Hmm. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Sağ kontra deyince ne oluyor? Yani prob ne tarafta? Hoparlör dediğimiz sesin çıktığı şey ne tarafta? Bunu neye göre anlayacağız? Öncelikle şu görseli iyice kafanıza oturtmanızı istiyorum. Bir kere okların yönünü takip edelim. Ok buradan geliyor, buradan geliyor, buradan geliyor, buradan geliyor, buradan geliyor, buradan geliyor. Sonra buraya geliyor. Hmm. Şimdi bu yolu takip edersem eğer, demek ki enerji buradan geliyor. Enerji buradan gidiyor. Buradan gidiyor, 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 gidiyor. Diğer tarafı uyarıyor. Demek ki sağ kontra deyince hoparlör ne tarafta? Sağ kontra deyince hoparlör sağ tarafta. Mikrofon ne tarafta? Sol tarafta. Yani şimdi sağ kontra yapacaksam eğer bu benim sağ tarafımda olacak. Şöyle. Bu da benim probum. Prob da bu tarafta olacak. Böylece ne olmuş oluyor? Sağ kontra olmuş oluyor. Peki sağ ipsi ne demek oluyor? Zaten ipside hiçbir şey yok. Yani direkt anlaşılabilir bir şey. Aynı kulağın yolunda devam ettiği zaman ipsi oluyor. Yani şöyle kesik kesikleri takip ettiğimiz zaman gördüğünüz gibi geliyor geliyor. Şu okun yönünü, okun yönünü enerjinin geldiği yol, yer olarak aklınıza kalsın. Enerjinin geldiği yer olarak aklınıza kalırsa eğer ne ipsi ne kontra ya da ne bileyim ne de başka bir şey karıştırmazsınız. Ama başka türlü ezberlediğiniz zaman, yani bazıları şöyle ezberliyor. İşte probun karşı tarafta olduğu yer kontra oluyor. Diğer taraf ipsi oluyor. Hayır hayır öyle değildi. Ee, probun olduğu yer ipsi. Bunlara gerek yok. Kafanızı böyle karıştırmayın. Bilmeniz gereken tek bir şey var. İsimlendirme, yani ipsi mi kontra mı olacağının isimlendirilmesi sesin verildiği yere göre yapılır. Yani şimdi ben sağ kontra diyorum ya burada. Sağ kontra derken ses ne taraftan geliyor? Sağ taraftan geliyor. O zaman ne? Sağ kontra diyorum. Peki sol kontra deseydim ne olurdu? Misal burada. Bu hem bir vaka örneği hem de ipsi e, kontrayı anlatmak için koydum buraya. Şimdi sol kontra dediğimiz zaman ses nereden geliyor? Sol kontra diyorum bak. Sol kontra. Ses soldan geliyor. Prob nerede? Sağda. Yani ben sesi soldan veriyorum. Kaydı nereden alıyorum? Sağdan alıyorum. Şimdi sol kontranın yolunu takip edelim mi?
Şöyle gidelim. Aynı şekilde e, kesikli kesikli olanlar ipsi, düz kesiksiz olanlar kontra. Şimdi sol kontra burası. Gidiyor gidiyor. Dış kulak, orta kulak, koklea, sinir, koklear nükleus, superior olivary kompleks. Daha sonra, daha sonra çaprazlanıyor burada, şurada. Karşı tarafın e, olivary kompleksi, daha sonra yedinci sinir, daha sonra orta kulak. Şurada kesik, yani biraz şey gözüküyor, opak gözüküyor ama şurada devam ediyor aslında. Demek ki sol kontra olunca ne oluyor? Ses soldan gidiyor. Şey pardon. Bak bunu anlatırken bile karıştırdım. Onun için çok şey karışan bir şey aslında bu. Ciddi anlamda yani eğer pratik yapmamışsanız kafada kalmıyor. Direkt unutabiliyorsunuz. En basit yolu ama en basit yolu sesin geldiği yönü referans alıyorsunuz. Ses nereden geliyor? Diyelim ki bu benim probum olsun. Aynı şekilde bu benim tek kulaklığım. Taktım şimdi. Ses ne taraftan geliyor? Sağ taraftan geliyor. Şimdi ses sağ taraftan geliyorsa bunu nereye takacağım? Yani bunu buraya takacak halim yok. Bu zaten kapalı. Onun için mecburen probu nereye takıyorum? Buraya takıyorum. Şimdi buraya taktığım zaman ses ne taraftan geliyor? Sağdan geliyor. Ben burada ne ölçerim? Sağ kontrol ölçerim. Başka bir şey ölçebilir miyim? Bu kulakla ilgili başka bir şey ölçemem. Ama bu kulak şey prob sol kulakta olduğu için hem sağ kontrayı ölçmüş olurum hem de bu solda olduğu için sol ipsiyi ölçebilirim. Aynı şekilde diğer kulak için de yapabiliriz. Misal bunu bu sefer sol kulağıma taktım. Prob. Prob buraya takabilir miyim? Takamam tabii ki de. Çünkü zaten burada takılı olan bir şey var. Bir supra kulaklık var. Başka bir şey takamam. Bunu nereye takıyorum? Sağ kulağıma takıyorum. Şimdi burada ne ölçebilirim? Ne tarafta ses geliyor? Sağ taraftan geliyor. Sağ taraftan ses geliyorsa sağ kontrolü ölçerim. Bir de benim probumun içinde zaten bir hoparlör vardı. Bunun içinde bir hoparlör var. Bunun içinde bir hoparlör var. İlk slaytta göstermiştim size. Bunun için bunu buraya taktığım zaman ne yapabilirim? İpsi ölçebilirim. Eğer ki bu probtan iki tane olsaydı diyelim. Birini bu kulağa, birini bu kulağa taksaydım eğer hiç kulaklık değişimi yapmaya gerek kalmazdı. Hem ipsi hem kontrayı aynı anda ölçebilirdim. Ama bizim e, klinik, klinikteki timpano cihazımız, yani akustik refleksi ölçtüğümüz cihaz genelde çoğu yerde böyle oluyor. Yani böyle dediğim, şunu saymayın, şunu saymayın. Şöyle tek taraflı bir şey oluyor. Sadece sesin geldiği bir yer oluyor. Şimdi ipsi ile kontrayı anladıktan sonra şunu bir atayım. İpsi ile kontrayı anladıktan sonra patolojilerde nasıl bir yol izleyeceğiz? Yani ilk başta demiştik ki demiştik ki ipsi ile kontrayı ölçerken ne yapıyorduk? İşitme eşiğinin işte yetmiş yetmiş beş desibel üstünde ses veriyoruz. O seste akustik refleks almayı bekliyoruz.
Şimdi direkt sekizinci sinir, şey yedinci sinir patolojisiyle yedinci sinir patolojisi olan bir hastamız var burada direkt. Ne tarafta? Sağ tarafta. Şimdi sağ tarafın yedinci sinirinde sorun var. Hmm, ben burada ne alabilirim? Birinci olarak ipsiyi alamam. Sağ ipsiyi alabilirim. Bak yolu deva takip ediyorum. Buradan geçtim, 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 geçtim. yedinci sinir, yedinci sinir patolojisi. Burada bir sorun var. Bunu alamam o zaman. Eğer ki yedinci sinir patolojisi olmayıp yedinci sinir düzgün çalışsın. Diyelim ki şurada orta kulakta bir sorun var. O zaman ne yapardık? Aynı şekilde yine alamazdık. Neden? Çünkü ses iletilmezdi. Yani şimdi yedinci sinir patolojisinde bir patoloji olduğu için alamıyoruz. Ama orta kulakta bir hacim olsaydı, bir kütle olsaydı o zaman ne olurdu? O zaman o kütle engellediği için, yani şöyle düşünün. Orta kulakta bir hacim var, bir kütle var. Ses geliyor, çarpıyor, çarpıyor, gitmiyor. Bundan dolayı refleks komple alamazdık. Ama yedinci sinir patolojisinde biz burada ipsiyi alamıyoruz. Ama şimdi ses dış kulaktan gelip koklear nükleus'a geliyor. Ondan sonra çaprazlanıp diğer kulağa geçebildiği için biz burada sağ kontrayı alabiliriz. Çünkü ses e, çaprazlanırken yedinci sinire gelmeye ihtiyacı duymuyor. Direkt üst çekirdeklere gidiyor. Üst çekirdeklerden çap, çaprazlanıp e, sol tarafın yedinci sinirine geliyor ve onu inerve ediyor. Yani onu çekiyor. İlk başta gösterdiğim gibi size. Yani burada sağ kontrayı alırım. Peki sağ yedinci sınıf patolojisi dedik. Burada dört kontramız var. Şey dört kontra dedim. dört refleks türü diyelim. iki tane ipsi, iki tane kontra. Şimdi biz burada sağ ipsi alamadık. Peki sağ kontrayı aldık mı? Aldık. Şimdi ek olarak sol kontra. Sol kontra nasıl olurdu? Ses soldan yola çıkardı. Ses soldan yola çıkardı. Sağın yedinci sinirini inerve etmek için yola çıkardı. Şimdi buradan yola çıktı. Geldi, geldi, geldi. yedinci sinirde bir sorun var. Buradan geçebilir mi? Geçemez. Onun için ne olur? Şu sol kontra ne olur? Alamayız. Eksi. Şimdi bunu alamadık. Kaç tane refleks, refleks türümüz vardı? dört tane. iki ipsi, iki kontra. Biz burada ne aldık? Sol ipsi aldık. Bir de sağ kontrayı aldık. Diğer ikisini alamadık. Solda bir sorun olmadığı için solun ipsini direkt alabiliriz.
Şimdi diğer işitme kayıplarında akustik reflekse geçmeden önce şunu da anlatmak istiyorum. Yani sistemin mantığını anlatmaya çalışıyorum aslında. Diyelim ki e, şurada sekizinci sinirde bir sorun olsaydı ne olurdu? Bu sefer hem e, ipsiyi alamazdık hem de kontrayı alamazdık. Çünkü ses oradan ilerleyemezdi. İlerleyemediği için refleksi hiçbir şekilde alamazsın. Ama ama so sağ kontrayı nasıl alırdık? Sağ kontra değil pardon. Sol kontrayı. Yani ses buradan yola çıktı diyelim. Geldi, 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 geldi. Buradan geldi. Şuradan devam etti. Buraya geldi. Buraya ulaşan her ses yedinci siniri inerve edebilir. Yani bu yolakta eğer herhangi bir sorun yoksa, ses buraya ulaşıyorsa inerve edebilir. Hiçbir sorun olmaz. Ama şu yolaklarda, yani sağ ipsi, sağ kontra yolaklarının herhangi birinde hiç fark etmiyor. Yani dış kulakta da olabilir. Diyelim ki dış kulakta bir buşon var. Buşondan dolayı ses iletilemeyecek. E ses iletilemediği zaman sinir inerve olamayacak. O zaman ne ipsi ne kontra ikisini de alamam. Aynı şekilde koklea için geçerli. Kokleanın da içinde kendi bir şeyi olabilir. Sorun olabilir. Orta kulak kemikçiklerinde sorun olabilir. Orta kulağın kendisinde şey olmuş olabilir. Bir oto ne bileyim bir iltihap olmuş olabilir. Bir su birikmesi olmuş olabilir. Aynı şekilde çekirdeklerde bir sorun olmuş olabilir. Herhangi birinde bir sorun olmuş olabilir. Bu sorunun, e, oluşan sorunun daha doğrusu ipsi ya da kontrayı almamıza engel olup olmadığını e, anlamanın en iyi yolu şu yolakları takip etmek. Şu yolakların mantığını anladığınız zaman zaten akustik refleks mantığını direkt oturtuyorsunuz. Ses nereden geliyorsa orayı takip ediyorsunuz. Onun dışında hiçbir şeyiniz yok. Hiçbir zorluğu yok. Şimdi az önce bahsettiklerimin hepsinin burada yazılı hali var. Yani mesela şey diyor. Orta kulak hastalıklarında akustik refleks genellikle elde edilmez. Neden elde edilmez? Çünkü ses iletilemiyor. İletilemeyen bir sesten e, refleks almayı bekleyemeyiz. Çünkü zaten ses oraya ulaşmamış, ses gitmemiş. Yani o sesin direkt stapes kasını etkilemesi önemli değil. Sonuç olarak orada bir e, admitans değişikliği yapıyor. Bir e, yani ortamın enerjisini değiştiriyor. Ortamın enerjisini değiştirdiği için enerji iletilemiyor. Sonuç olarak ses de bir enerji bildiğiniz gibi.
Burada gördüğünüz gibi okuyabilirsiniz yine. Bir de misal şurada şey diyor, otoskleroz diyor. Otosklerozun ne olduğunu biliyorsunuz. Kemikçiklerde, yani kemikçiklerin herhangi bir yerinde, stapesin tabanında da olabilir, malleus incus arasında da olabilir. Kemikçiklerin e, kireçlenmesiyle ilgili otosklerozdan bahsediyorduk en son. Otosklerozun yani kireçlenmenin daha doğrusu nerede olduğu çok önemli. Yani stapes tabanında da olabilir, malleus incus arasında da olabilir, kokleanın kendi içinde olabilir, kulak zarında olabilir. Ee, yani nerede olduğuna bağlı olarak değişir. Ona göre refleks ya alabiliriz ya da alamayız. Ama ilerlemişse eğer, otoskleroz ilerlemişse, yani orada ciddi bir katılaşma oluşturmuşsa sesin iletilememesine bağlı olarak refleksi alamayız. Yani şeyde kokleada bir sorun olduğu için değil, yedinci sinirde bir sorun olduğu için değil ya da ne bileyim üst çekirdeklerde bir sorun olduğu için değil. Ses enerji olarak iletilemediği için refleks alınmaz. Burada yazdığımız gibi eğer işitme kaybı yetmiş desibel veya daha iyi ise genellikle refleksi alırız. Ama bundan daha yüksekse refleks yükseliyor ve daha sonra refleksi alamıyoruz. Bir de retrokoklear patolojilerde refleks ya yüksektir ya da alınmaz. Retrokoklear patoloji ne demek? Yani burası koklea, retro yani sonrası olarak düşünebilirsiniz. Kokleadan sonra bir sorun var. Yani şurada bir sorun var. Şurası bizim kokleamız. Şurası koklea. Şu, şu sonraki kısımda bir sorun varsa eğer refleks, yani tahmin edersiniz ki refleks alınmaz. Ya da ne olur? Çok yüksek alınır. yedinci sinire bası yapan bir tümör vardır. Tümör henüz, henüz başlangıç seviyesindedir. Yani daha çok büyümemiştir. Onun için refleksi alabiliriz. Bir ihtimal. Tümör büyümüştür. Sinire bası yapıyordur. O zaman ne yaparız? Refleksi alamayız. Burada da yazdığımız gibi. Bir de misal fasyal sinir hastalıklarında hasta kulağa prob takıldığında refleks alınmaz. Çünkü fasyal sinir stapes refleksinin motor siniridir. Ses hangi kulaktan verilirse verilsin hasta kulakta refleks alınmaz. Ancak prob sağlam kulaktayken hasta kulaktan ses verilince refleks alınır. Şimdi buradaki mantık ne? Tekrar şuraya geleyim. Diyor ki eğer sağ tarafta diyelim, sağ tarafta bir fasyal paralizi e, felci, yüz, yüz felci geçirmiş olsun sağ tarafında, şu tarafta bir yüz felci var. Yani yedinci sinir, sinirde bir sorun var.
Şu yedinci sinirde bir sorun olduğu zaman eğer, yani bu örnekte olduğu gibi aslında yine aynı örneğe döndük ama bu sinirde bir sorun olduğu zaman bu sağ tarafın yedinci sinirini e, işlemleyen, yani sağ tarafın yedinci sinirinden geçmesi gereken bütün refleksleri alamazsınız. Hangi refleksler oluyor bunlar? Sağ ipsi, sol kontra. Bu iki refleksi alamayız. Ama diğer taraftaki refleksleri alabiliriz. Çünkü onlarda herhangi bir sorun mevcut değil. Evet, bunu dedik. Hı. Bir de ne diyor burada? Beyin sapı hastalıklarında kontra refleksler alınmaz. Hastalık büyür, büyük yer kaplıyorsa hiçbir refleks alınmayabilir. Sel nöropatide tipik olarak akustik refleksler alınmaz. Yani burada dediği beyin sapı neresi oluyor? Böyle tekrar geleyim. Yani şurada bir sorun var. Şu şu tarafta. Olivary kompleksin olduğu tarafta bir sorun var. Şu tarafta bir şey olduğu için yani çaprazlanma olmayacak. Çaprazlanma olmadığı için kontraları alamayız. Neleri alabiliriz? İpsileri alabiliriz. Ama neye bağlı olarak? Tümörün büyüklüğüne bağlı olarak. Eğer tümör çok fazla etkilemiyorsa ipsileri alırız. Ama tümör olması büyük küçük önemli değil. Kontraları hiçbir şekilde almıyoruz. Neden? Çünkü zaten orada bir kitle oluşturduğu için oradaki bağlantıyı engelliyor. Bağlantıyı engellediği için çaprazlama olmuyor. Çaprazlama, çaprazlama olmuyorsa eğer zaten kontrolleri alamayız. Başka ne demiştik? Ek olarak şu yazılara bakabilirsiniz. Buradaki bütün e, aldıklarımın hepsi burada yer alıyor. Okuyabilirsiniz burada. Genel olarak akustik refleks böyle. Şöyle genel bir özetleyecek olursa eğer sizin burada bilmeniz gereken belki iki belki üç şey var. Bunlardan birincisi kontra ve ipsinin ne demek olduğunu mutlaka bilmelisiniz. Kontra ve ipsinin ne olduğunu bildiğiniz zaman zaten hiçbir sorun kalmıyor hemen hemen. İkinci olarak şu yolağı bilmeniz gerekiyor. Yolak dediğim şurası. Yani sesin geliş kademesi. Ses nereden başlıyor, nereden bitiyor? Dış kulaktan başlıyor, sonra orta kulağa, sonra kokleaya, sonra sekizinci sinir, şey, evet sekizinci sinir, sonra koklear nükleus, ondan sonra superior olivary kompleks, ondan sonra yedinci sinir, daha sonra üst merkezlerde çaprazlanma, aynı şekilde diğer kulağa geçme. Bunu bildiğiniz zaman, yani diyelim ki hasta size geldi. Şimdi ne hastalığı olsun? Meniere hastalığı olsun. Meniere hastalarında e, hastalık nereye etki eder? İç kulağa etki eder. Şimdi Meniere hastasında sen e, koklear şey akustik refleks almayı bekler misin?
İşitme kaybının derecesine bağlı olarak alabilirsin ya da alamazsın. Yani Menier'in erken dönemi ise alabilirsin. Ama Menier'in geç dönemi ileri derecede bir kayıp yapmışsa eğer o zaman alamazsın. Başka bir örnek, orta kulakla ilgili bir örnek olsun. Otoskleroz dedik. Otosklerozun başlangıç kısmı olsun. Henüz çok ilerlememiş olsun. Akustik refleks alabilir misin? Alabilirsin ama yüksek olabilir. Otosklerozun ilerlemiş hali olsun. O zaman ne olur? Akustik refleksi alamazsın. Neden? Yani şey olduğu için değil. Kokleada ya da sekizinci sinirde ya da üst merkezlerde bir sorun olduğu için değil. Kokle, şey, orta kulakta yer alan kemikçiklerin birbirine sıkıca bağlanması, sıkıca bağlanması derken sertleşmesi, taşlaşması diyebiliriz. Böyle. Bu videoda böyle olsun. Ee, odyogram yorumlama serimizin üçüncü videosu sanırım bu. Böyle devam edeceğiz. Bir de bazıları şey anlamış sanırım. Yani odyogram yorumlama derken sadece böyle sürekli vaka getir, vakaları yorumla, sonra bir vaka daha getir, sonra böyle devam et. Hayır arkadaşlar, böyle değil. Odyogram yorumlama derken ciddi anlamda odyogram yorumlama. Yani mesela sen akustik refleksin ne işe yaradığını, akustik refleksin nereden geldiğini, nereye etki ettiğini, nasıl alındığını bilmezsen eğer odyogram yorumlamanın çok da bir mantığı yok ki. Yani ben burada sabahtan akşama kadar vaka anlatırım ama sen oradan şeyi bilmiyorsundur. Ne bileyim, e, akustik refleks yolağını bilmiyorsundur. Nereye etki ettiğini bilmiyorsundur. O zaman bir işe yaramaz. Onun için odyogram yorumlama yaparken eğer temel olarak gitmek gerek. Yani akustik refleksi mesela ben bu birinci video sanırım orada diyordum işte burada akustik refleks alınmaz. Tamam da neden alınır? Ya da neden alınmaz? Orada alınmaz demişsin, başka bir yerde alınır demişsin. Bunun mantığı ne? Boğazım kurudu. Bu videoda bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir de istatistiklere baktım. Videoları izleyenlerin yüzde doksanı yüzde doksan beşi abone olmuyormuş. Arkadaşlar neden abone olmuyorsunuz? Abone olun yani. Bir de bildirimleri falan açın da ben bunları yükleyince direkt size haber gelsin. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.